Kartal ve Kurdun Okuma Yarışı. Bir varmış, bir yokmuş. Bulutların arasında rüzgarla yarışan bir kartal ve renkli ormanlarda uluyan dost canlısı bir kurt yaşarmış. İkisi de kitap okumayı çok severmiş. Bir gün bu iki arkadaş renkli ormanın içinde kitap okumaya dalmış. Postacı Rakun elinde kare bir kutu ile yanlarına gitmiş.
Sevgili kurt ve kartal, size bir haber getirdim,
demiş. İki arkadaş merakla kutunun kapağını açmış. O da ne? İçinden parlayan bir kağıt çıkmış.
Sevgili Kartal ve Kurt, Ankara'daki Renkli Orman İlkokulu'nda büyük bir okuma yarışması düzenleniyor. En çok ve en güzel okuyan kahramanlar birinciliği kazanacak.
İkisi birbirine bakmış ve gözleri parlamış.
Hazır mısın kurt?
Demiş kartal.
Hazırım ama umarım hiçbir satırı unutmam. <laughs>
İyi gülmüş kurt. Kartal arkadaşı kurta cevap vermiş.
Sen hiç merak etme, ikimiz de rekor kıracağız,
demiş. Ertesi sabah gökkuşağı gibi boyanmış renkli orman trenine binmişler. Vagonlar kırmızı, turuncu, mor, mavi, yeşil. Tren şeker gibi kokuyormuş ve içerisi neşeli hayvan dostlarının kahkahalarıyla doluymuş. Tren ilerledikçe şarkılar yükseliyormuş. Ru, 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 tren, çok okuruz biz. Ru, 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 tren, bilgi dolu zihnimiz. Kartal pencereden dışarı bakarken kanatlarını biraz çırpmış. Pırıltılı renkli simler havada süzülmüş. Arkadaş kurt "Au" diye alkışlamış. Bir yanı erik ağacı, bir yanı nar ağaçlarıyla dolu yolda ilerlerken rengarenk tren, kartal ve kurt birbirine tekrar tekrar kitap okumuşlar. Kurt bazen unutuyor, bazen karıştırıyormuş. Yine de pes etmiyormuş.
Tekrar denerim, tekrar, tekrar,
demiş ve her seferinde biraz daha iyi okumuş. Sonunda ikisi de başarıyla ezberlemiş. Sonunda tren Ankara Garı'na varmış. Renkli Orman İlkokulu'nun gösterisi salonu tıklım tıklım doluymuş. Kocaman ekranlarda yarışmacılar gösteriliyormuş. Sıra bizimkilere gelmiş. Kartal ve kurt sahneye çıkınca herkes alkışlamış.
Okuma başladığında tüm salon pür dikkat izlemiş. Kartal güçlü sesiyle paragrafları kanatlandırmış, roket gibi hızlı okumuş. Kurtsa heyecandan titreyen sesiyle ama büyük bir içtenlikle okumuş ve her cümleyi başarıyla tamamlamış. Sıra gelmiş sonuçlara. İki arkadaş 40 saniyede 40 cümle okumuş. İkisi birden rekor kırmış. Kartal ve Kurt kardeşler, bu akıllı arkadaşlara kocaman bir alkış. Kurt mutluluktan "Aa" diye ulumuş. Sesi tüm Ankara'da yankılanmış. Kartal da kanatlarını çırpmış. Üzerinden renkli simler dökülmüş. Tren vagonları kadar neşeli bir kutlama başlamış. Birbiriyle gurur duyan iki arkadaşın gözlerinin içi parlıyormuş. Ve masal burada bitmiş. Renkli orman treni ise hala Ankara yollarında bir sonraki okuma kahramanını taşımak için çuf çuf ilerliyormuş.
Renkli tren geliyor çuf çuf, erik reçeli kokusu puf puf. Kartal ile kurt kitap okur, her sayfa bilgi doludur. Oku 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 her gün biraz daha. Okudukça ışık doğar sabaha. Unutsan da fark etmez, dene bir daha. Kartal ve kurt gibi tekrar et haydi durma. Kartal sim döker gökyüzüne, kurt der coşkuyla yine.
Ankara'da yarış başlar heyecanla, birincilik gelir dostlukla.
Trende şarkılar, kahkahalar, renkli vagonlarda umutlar.
Birlikte başardılar sonunda, okumak en güzel yol bu dünyada.
La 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 la. Oku oku oku, kalbinle oku. Bilgiyle parlar orman yolu. Kartal ve kurt gibi sen de uç. Okudukça yüksel, gökyüzüyle buluş. La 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 la.